Merhaba, bu videoda sizlere çiftlik hayvanlarının tiamin değerlerinin öneminden bahsetmek istedim. Sığırların sinir sisteminin normal fonksiyonlarını yapabilmesi için tiaminin normal değerlerde olması gerekir. Sinirsel sinyallerin düzenlenmesinde ve kasların kasılmasında önemli rol oynayan tiamin, her şey yolundaysa işkembede yararlı bakteriler tarafından üretilir. Fakat bazı koşullarda tiamin işkembede sentezlenemez. Bu videoda özellikle çiftlik hayvanlarının içtiği sularda sülfat ve sülfürün fazlalığı nedeniyle tiaminin çok düşük gelmesinden bahsedeceğim. Tiamin normal şartlar altında geldiği zaman hayvanlarda bazı hastalıklar göreceksiniz. Bu hastalıkların en önemlisi polioensefalomalazidir. Bu hastalık sinirsel semptomlar göstererek size klinik belirti gösterir. Tiamin eksikliğinde gözlerde körlük, şaşılık, sersemlik, bayılma, kaslarda kasılma, titremeler ve yemden yararlanmada azalma gözlemleyeceksiniz. Tedavisinde ise ilk önce hayvana damar içi yüksek dozda tiamin verilmeli, 6-8 saat sonra kas içi uygulanmalıdır. Belirtiler geçene kadar 3-5 gün bu tedaviye devam etmelisiniz. Koruyucu olarak ise çiftliğinizde sülfatı fazla sulara sahipseniz TMR'nize ekstra tiamin katmalısınız.